Ona sözler verdim. Seni koruyacağım, kollayacağım dedim. Ama koruyamadım.
Camdaki Kız dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Tüm merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Hayri'nin Laz kızına olan bağı kuvvetlenerek artacak. Fakat bu aşkın sonunda hüsranla sonuçlanacak. Hayri'nin Nalan'ın değerini anlaması çok uzun sürmeyecek. Zamanla Hayri Laz kızından da sıkılmaya başlayacak ve ondan da ayrılmak isteyecek. Laz kızı Hayri'ye güvenmenin yanlış olduğunu anlayacak. Türkan'a gelecek olursa Laz kızıyla yüzleştikten sonra Hayri'den boşanmanın çok doğru bir karar olduğunu anlayacak. Türkan Nalan'a destek çıkmaya ve onun acısını paylaşmaya çalışacak. Bizler de şunu anlamalıyız ki bir kere aldatan her defasında aldatır ve aynı hataları ders almadan tekrar yapar. Neyse ki finalde biz izleyicilerin içi bir nebze olsun Hayri'nin ölümüyle rahatlayacak ve hiçbir hata bedelsiz kalmayacak. Sizler de bizlerle aynı fikirdeyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.